elli bir bölge terimi, genellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan ve Nevada çölünde yer alan, gizemli ve tartışmalı bir askeri üssü ifade etmek için kullanılır. Bu alan, genellikle Area elli bir olarak bilinir ve çeşitli spekülasyonlara konu olmuştur. Gizli uçaklar ve uzay araştırmalarıyla ilişkilendirilen bu bölge, popüler kültürde ve U F O teorilerinde önemli bir rol oynamıştır. Area elli bir, resmi olarak Groom Lake Test Üssü olarak bilinen, Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'nin Nevada'daki bir tesisidir. Bu tesisin etrafı yüksek güvenlik önlemleriyle çevrilidir ve kamuoyuna kapalıdır. Burası, Soğuk Savaş döneminde gizli uçak ve keşif teknolojilerinin geliştirilmesi için kullanılmıştır. Ancak Area elli bir, gizemli doğası ve sıkı güvenlik önlemleri nedeniyle popüler kültürde ve U F O teorilerinde yoğun bir ilgi odağı olmuştur. Bazıları, burada U F O enkazının ve hatta uzaylıların saklandığına inanırken, diğerleri ise bu iddiaları komplo teorileri olarak reddeder. Bununla birlikte, Area elli birin gerçekten de gizli askeri projelerin geliştirilmesinde kullanıldığı ve bu nedenle sıkı güvenlik önlemleri altında tutulduğu kesin bir gerçektir. Area elli birin popüler kültürdeki yerini anlamak için, özellikle yirminci yüzyılın ikinci yarısından bu yana çeşitli spekülasyonlar ve tartışmalar etrafında döndüğünü belirtmek önemlidir. U F O ve uzaylılar, birçok kişi, Area elli birin U F O'ları ve hatta uzaylıları sakladığına inanır. Bu inanç, bölgedeki sıkı güvenlik önlemleri ve görgü tanıklarının iddialarıyla desteklenmiştir. Ancak bilimsel açıdan bu iddiaların kanıtlanmış bir dayanağı bulunmamaktadır. Gizli askeri projeler, Area elli birin gerçek amacı, gizli askeri projelerin geliştirilmesi ve test edilmesiyle ilişkilendirilir. Bu projeler arasında gelişmiş uçak teknolojileri, casus uçaklar ve keşif uyduları bulunabilir. Örneğin, ünlü U iki ve S R yetmiş bir gibi uçaklar burada geliştirilmiş ve test edilmiştir. Çevre koruma ve yasal zorluklar, Area elli birin çevresi, sıkı güvenlik önlemleriyle korunmasının yanı sıra, tesisin faaliyetlerinin çevreye olası etkilerini önlemek için de kontrol altındadır. Ayrıca, bazı davalarda tesisin çevresel etkileri ve çalışanların sağlığıyla ilgili endişeler gündeme gelmiştir. Komplo teorileri, Area elli bir, çeşitli komplo teorilerinin odak noktası olmuştur. Bazıları, burada saklanan teknolojilerin yanı sıra uzaylılarla yapılan gizli anlaşmaları iddia ederken, diğerleri ise bölgenin varlığı hakkındaki resmi açıklamaların gerçekleri gizlediğine inanır. Popüler kültürdeki yeri, Area elli bir, birçok film, televizyon programı, kitap ve video oyununda önemli bir rol oynamıştır. Özellikle bilim kurgu ve gerilim türlerinde, bölge sıklıkla gizemli ve tehlikeli faaliyetlerin merkezi olarak tasvir edilir. Bu faktörler, Area elli birin sadece bir askeri tesis olmanın ötesinde, popüler kültürdeki ve genel algıdaki yerini belirler. Area elli birin en dikkat çekici özelliği, yüksek güvenlik önlemleri altında olması ve kamuoyundan uzak tutulmasıdır.
Bu nedenle, tesisin ne tür faaliyetlerde bulunduğu hakkında net bilgilere sahip olmak zordur. Ancak, resmi olarak, burası yeni uçak teknolojilerinin ve diğer askeri sistemlerin geliştirilmesi ve test edilmesi için kullanılan bir tesistir. Area elli bir'in etrafında birçok spekülasyon ve efsane oluşmuştur. Bunların en yaygın olanı, bölgenin U F O ve uzaylılarla ilişkilendirilmesidir. Birçok kişi, Area elli bir'in U F O enkazlarını ve hatta uzaylıları sakladığına inanır. Ancak, bu iddiaların bilimsel bir kanıtı yoktur ve genellikle komplo teorileri veya popüler kültürdeki temalarla ilişkilendirilir. Area elli bir'in sıkı güvenlik önlemleri ve gizemli doğası, popüler kültürde ve medyada sıkça yer almıştır. Birçok film, televizyon programı, kitap ve video oyunu, bu bölgeyi gizemli ve tehlikeli faaliyetlerin merkezi olarak tasvir eder. Sonuç olarak, Area elli bir, hem askeri hem de popüler kültür açısından önemli bir yerdir. Gizemli doğası ve çeşitli spekülasyonlar nedeniyle, insanların ilgisini çeken ve tartışmalara konu olan bir konumda bulunmaktadır.